Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Türkiye'nin en çok beğenilen çiftleri arasında yer alan Öykü Karayel ile Can Bonomo çifti karnı burnunda kamera karşısına geçti. Çiftin bebek pozları gündeme oturdu. Arkadaşlar ben ise sizler için çiftin bu yeni görüntülerini videomda topladım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.